Arkadaşlar, Matris 9'lu otomatik çizelle sürüş denemesi yapıyoruz. Traktörümüz TR510. Gayet güzel. Normalde hasat sonrasında hemen hemen hiçbir yağmur yağmadı. Sadece 2 gün önce 3-4 santime işleyen bir yağmur oldu. Şöyle toprağı göstereyim, yarıkları. Böyle bir toprakta traktörü yormadan gayet verimli bir sürüm yapıyor. Pimli çizellere nazaran avantajı, gördüğünüz gibi yayı sürekli işlettiği için vurarak, sarsarak toprağı patlatıyor. Arka taraftaki kese kırıcı gayet güzel çalıştı. İşlem için, toprak sürümü için alan genişliği de iş genişliği de gayet iyi. Çiftçilere önerebileceğimiz bir makine.